Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve yeni serimize hoş geldiniz. <laughs> Böyle bir seri çekmek aklımda yoktu ama Pqueen'in bu geceki yayınında pandalı kurabiye yapacağını öğrendim. Çok heyecanlandım çünkü ben pandaları çok seviyorum ve dedim ki neden ben bunun videosunu çekmeyeyim? Hem yapayım hem yiyeyim <laughs> hem de videosunu çekmek istedim. O yüzden böyle bir video izliyorsunuz yani tamamıyla canım istediği için. Hep birlikte panda kurabiyesi yapacağız. Umarım keyifli olur. Çok heyecanlıyım şu anda. Dilerseniz kurabiye yapmaya ve mutfağa geçebiliriz. Tarifte 60 gram sana yağı ya da tereyağı diyor. Ama biz kalabalık bir aile olduğumuz için ben iki katını koydum. 120 gram. 30 gram da pudra şekeri diyor ama yine iki katına çıkaracağımız için 60 gram koyacağım. Ama bunu nasıl ayıracağız anne? 30 gramını. Bu şimdi 250 gram. <laughs> Şimdi bu normalde 200 gram. Su bardağının şeyi ölçüsü 200 gram normalde. Şimdi 60 gramı ne kadar yapar ya bunu? Matematik sıfır. Vallahi kafamıza göre yapıyoruz ama bu ölçüde koydum. Allah sonumuzu hayır etsin. Koyduk. <laughs> 96'nın iki katı.
Kızla tanıştım. Hayatımda aşk sarışın.
12'nin ikisi elde var bir.
Babası da zengin.
<laughs> 1,5 bardak un koyacağım. Ama kafamıza göre yapıyorum ama.
Hakkı stok yok.
Aa, oldu işte kız. Bunu böyle <laughs> el sıcaklığında <laughs> yoğura yoğura kıvama getirdim ben. Bunun bir kısmını ayıracağız. Kakaolu yapacağız. Bir kısmını da Evet.
Ayıları bunlara oturtturacağım.
Şimdi öncelikle malzemeleri söylüyorum tekrardan. Eğer çok kişiyseniz iki katına çıkarabilirsiniz dedi Pelin. <laughs> Ona uyuyorum. 60 gram sana yağı ya da tereyağı. Yani sana yağı değil de ne denir ona? 60 gram koyuyorsunuz. Eğer çok kişiyseniz iki katına çıkartacaksınız. Daha sonra 30 gram pudra şekeri, 96 gram da un. Ondan sonra bir de kürdan lazım. Kakao ve kürdan. Kürdanla evet, onları birleştireceğiz pişerken.
Ayıların kulağı mı? Onları demiş.
Ben de bir de şunlar var, göstereyim. Bunlarla da ayıları göz falan çizeceğiz. Yanında kızarıklıklar yapacağız. Kıvamı şöyle görünüyor mu? Böyle bir kıvam.
Ve benim gözüme aşırı az geliyor şu anda bu. Çok az geldi benim gözüme. Benim gözüm hiç doymuyor galiba.
Güzel kız. Adını da bilmiyorum.
Anne onlarla konuşmuyoruz. <laughs> Annem şu an Pelin'e güzel kız diye sesleniyor. Onların bizi duyduğunu sandı. Şimdi bunun bir kısmını ayıracağız. Kakao koyacağız. Davulda pişireceğiz. <laughs> Yani siz yine 180-150 derece diyordu Pelin. Öyle pişirirsiniz. Ben davulda Allah ne verdiyse öyle pişireceğim.
Ayılar olacak.
20 dakika diyor. 18-20 dakika diyor. Ben işte artık pişene kadar göz kararı kızarınca alacağım.
Kızarı.
Bu kadarlık kısmını kakao yapacağım. Başka bir kaba aldım onu. Şimdi şu kısmı da gövde kafa kısmını ayırdım. Kakaonun belli bir şeyi yok. Canınız ne kadar istiyorsa. <laughs> Yanımda refakat ediyor ev yakmayayım diye. Ay çok yumuşak oldu, güzel oldu. Bu da kulak ve göz, <laughs> sonra bacak. Bu da oldu. Diyorum ki Çin'de panda bakıcılığına başvurayım. Yani. Ama Çincem yok. Almazlar beni. Keşke alsalar. İstemiyorum ya. Vallahi gideyim orada pandalarla yuvarlanayım. Beni anaları sansınlar istiyorum. Daha mutlu biri olabilirdim. Ay ay. Ama işte hayat gel gör ki Bolu'da panda olmayı reva görüyor. <laughs> Şimdi bunlar böyle oldu. 10 tanesini normal panda yaptım. Geri kalan 4 tanesini de ayı yaptım. Şimdi fırına vereceğiz bunları. Bakalım pişsin. Şimdi fırına koyduk. Bir 20 dakika falan pişecek. O arada ben şu dağıttığım pislikleri bir toplayayım. Daha sonra da tadımına falan bakarız. Yanına da bir çay demleriz. Zaten misafir de var şu anda. O şekilde yapalım bakalım. Ama önce ben bir etrafı toplamam lazım. <laughs> Batırdım çünkü.
Seni kalbimden kovdum. Ay ısırdı. Ay yok.
Evet. Çıktı. Ama sopaları acık yanmış. <laughs> Kömür olmuş olabilir. Bunlara şimdi şey yapacağız. Süsleyeceğiz. Evet. Gözlerine beyazlık vereceğim.
Nasıl olmuş kurabiye?
Çok güzel, eline sağlık.
Ye bakayım.
Teşekkür ederim. Senin gibi olmuş şekerim.
Afiyet olsun şekerim. <laughs> Evet, şimdi ben de tadacağım. Bakın. Bazılarının sağ ayağı koptu. Ay hadi heyecanlıyım. Herkes çok beğendi ama bakalım ben beğeneceğim. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Canınız çeksin diye değil ama kendim yaptım diye de değil ama çok güzel olmuş. Bence kesinlikle deneyin. Gerçekten çok çok iyi. Bayağı iyi. Pelin'de görüp yaptığım bu kurabiyenin tarifini aşağıda bulabilirsiniz. Ben biraz fazla kişi olacağımız için Pelin'in verdiği tariften daha fazlasını yaptım. Siz yine bence kalabalıklık seviyesine göre iki katına çıkarabilirsiniz benim yaptığım gibi. Hatta bana kalırsa bir margarinle yapılırmıştı. Daha fazla çıkabilirdi yani. Eğer çok fazla misafiriniz gelecekse falan. Çünkü şu anda bile benim bu yaptıklarım bitti. <laughs> Kalmadı yani. O yüzden daha fazla iki katını ya da bir margarinin tamamını kullanarak yapabilirsiniz. İkinci günden herkese merhaba. Bugün sizlerle Emoş'la birlikte anne böreği yani sirkeli börek yapacağız. Tarif Emoş'tan, yapması benden. <laughs> Bakalım neler olacak hiç bilmiyorum. Şimdi un koyacağız. 2 pazılık un ne kadar ya? Göz kararı. Yeter mi? Şimdi unumuzu koyduk.
Tuz,
Şu şekilde bir yemek kaşığı tuz.
tuz.
Evet.
Bir çay bardağı yağ,
Bir çay bardağı sıvı yağ.
yağ.
<laughs>
Bir de bir su bardağı mayalı su.
Bir su bardağı yaş maya, üstüne ılık su koyduk.
Ne karıştı
Bunu karıştırıyoruz. Başka bir şey koyduk mu? Şeker falan.
koydum şeker.
Ne kadar şeker?
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı şekerle birlikte karıştırıyoruz mayamızı. Bu su bardağı değil ki anne, kupa.
Ama ne yapayım? Su bardağı değil.
Siz su bardağında koyun da bizim Emoş kupada hazırlamış mecbur. 2 su bardağı şeker kaşığıyla.
Süt.
2 su bardağı da süt koyacağız. Şimdi bir tane yumurtanın beyazını ve sarısını ayırdık. Beyazını içinde, sarısını üstünde kullanacağız.
Tamam.
Bu
Bir kaşık da sirke.
bir yemek kaşığı mı? Bir yemek kaşığı sirke koyacağız. Siz elma da koyabilirsiniz. Bizde üzüm varmış. Üzüm koyuyoruz o yüzden. Onu şeyin durumuna göre artırabilirsiniz.
Bir tepsi.
Ya da eğer çok katı olduysa da süt ekleyebilirsiniz. Değil mi?
Ne güzel olacak bugün o.
No.
Onlara da ikram ederiz. Çok çok olsun.
Yemeğe gelin.
<laughs> Yapabilseydim kızlarımı yemeğe çağırırdım.
Hangi kızlar?
Oradakiler. <laughs>
Sadece kız mı var? Erkekler de var.
Erkekleri de çağırırım.
Becerdik ha, toparladı. Bakın güzel. Hı. Daha az yapışıyor. <laughs>
Emoş yapamıyor. Emekli oldu.
Emoş dün aramızdan emekli. <laughs>
<laughs>
Kendisi şu gördüğünüz masanın altına düştü. O yüzden dinlenmedi. Evet.
Hem de
Şimdi hamurumuzu toparladık. Gördüğünüz gibi elimize yapışmıyor.
poşetleyeceğiz, kabaracağız.
Şimdi bunun üstüne streç film geçireceğiz. Bir sıcak tutsun diye yapıştıracağız ki mayalansın. Açamıyorum. Açıyorum. Şöyle yırttık. Geçirdik.
Hadi uyumaya.
Şimdi bunun üstünü de kapatacağız. Böyle sarıyoruz ve kenara
Allah'a ısmarladık.
kapattık. Kaloriferin yanına koyduk. Şimdi burayı bir toplayıp içini hazırlayacağım. 2 tane soğan kestik böyle. Bunu yağda kavuracağız.
Kıyma.
Daha sonra kıymasını katacağız. Sıvı yağ koydum. Şimdi soğanlarımızı kavuracağız yağda. Az da tereyağı atacakmışız içine. Şöyle şu kadar.
Tamam.
Şimdi karabiber, tuz ekleyeceğiz. Çok da pişirmeyeceğiz çünkü böreğin içinde de pişecek sanırım. O pembeliği, işte etin o kırmızılığı gidince kapatacağım, değil mi? Bu tamam bence. Hamuru dinlenmeye koyduk. İçimizi hazırladık. Böreğin içinde kullanmak için sıvı yağ ve tereyağı eriteceğiz.
Maya
Kurabiyeden artan sana yağını koydum. <laughs> Şimdi onu eriteceğiz.
açarsan görecekler.
Ay Allah'ım, her şeye de alıştı bu da ya. Hamuru açınca artık görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Öptüm sizi.
Evet, hamurun son hali şöyle. Nasıl kabarmış?
Güzel oldu. Şimdi bunu açacağız. Şimdi nasıl hamur açılmaz, <laughs> nasıl becerilmez onu izleyeceğiz hep birlikte. Hı?
Altını hepsinden. Elin unlanmış bak.
Bu kanalda hamurda açmayız demedik. <laughs> Şimdi fırına, yani <laughs> davula koyduk. Kızarınca alacağım. Siz de fırına 180 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Üstü ve içi pişince de çıkarırsınız. Yani o da göz kararı. Bizde her şey biraz bu şekilde ilerliyor. Tekrar görüşelim fırından çıktığı zaman böreğimiz. Tadarız o zaman da sıcak. Bu da burada bak kendi kendine. Ne yapıyorsun?
Artan hamurdan gözleme yapıyorum.
Teyze teyze. <laughs> Şey kanallarında öyle olur ya. Teyze teyze bugün bize ne yapıyorsun?
Gözleme yapıyorum börekle.
Neyse tamam. Yeter bu kadar şımardığımız. Ben şuraları toplayayım. Böreği görüşürüz börekte. Evet, böreğimizin pişmiş hali bu şekilde. Kızarınca çekiyoruz işte, aldık. Şimdi bunu artık dinlenecek bu bir süre. Üstünü poşetle ve örtüyle örteceğiz. Daha sonra da afiyetle yenecek inşallah. Videonun sonuna geldik. Bu videonun böyle 2 günden oluşan <laughs> mutfak serisi gibi oldu. Börek yapmak aklımda yoktu ama olsun, neden olmasın. Onu da çektim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.